Arkadaşlar özellikle romatizmal rahatsızlıkları olanlar daha da dikkat edinmesinler. Bizim özellikle annemizle beraber bentonit fanı olmamızı sağlayan konu romatoid artrit, yani iltihaplı romatizma. İltihaplı romatizmaya sebep olan unsurlar neler Hamit Bey ve iltihaplı romatizmada bentonit nasıl bir etki gösteriyor?
Şimdi aslında bunun tabii çok büyük bir mekanizması var ama vücudun asidoza gitmesi diye bir olay var. Vücut asidoza doğru giderken vücudun bütün koruma kalkanları düşüyor. Yani vücut artık kendini koruyamaz hale geliyor. Maalesef modern tıbbımızın en çok atladığı konulardan birisi bu. Bugüne kadar doktora gidip de sizin vücudunuz asidoza doğru gidiyormuş terimini duyan var mı hiç? Normal modern tıbbın doktorları diyorum. Bunu hepsi atlıyorlar yani. Bu nedenle vücut asidoza doğru giderken artık enfeksiyonla mücadele edemez hale geliyor. Yani vücut enfeksiyonla kendi çok iyi mücadele eder aslında. Demin söyledik ya, makrofaj lejyonlarının bir görevi de bunlar yani. Ama bu konular tıkanmaya başladığı zaman artık vücuttaki enfeksiyon maddeler üremeye başlıyor. Üreyince nerelere yerleşecek bunlar? En çok yerleşecek yerler eklemler. Eklemlere yerleşen bu maddeleri artık oradan temizlemek hiç o kadar kolay değil. Çünkü kılcal damarlarınız tıkanıyor bir kere. Kılcal damarlardan artık kolay kolay kan geçmiyor. Oraları beslemiyor. Beslemediği için o bölgelerde toksin artışı, ağır metal artışı, virüs, bakteri artışı, zararlı bakteri artışı oluşuyor. Ve ondan sonra işte kireçlenme dediğimiz olaylar, romatoid artrit dediğimiz eklem romatizmaları, yani eklemlerin iltihaplanma hali. Eklem romatizmasının açıklaması bu. Neyle tedavi ediliyor? Antibiyotik işlemiyor. Çünkü o bölgelere doğru düzgün kan gitmiyor zaten. Yaptıkları şey steroid. Görüyorsunuz yani. %90 siz steroidi bir insana vermeye başladıktan sonra hayatını alt üst ediyorsunuz zaten. Belki acıları, ağrıları, sızıları biraz gidiyor ama tedavi edilme olasılığı da tamamen ortadan kalkıyor. 3-5 sene steroid kullanan insanlarda artık tedavi geri dönülmez hale geliyor. Şimdi bentonit bir kere en önemli yaptığı iş bu. Bentonit içen bir insan asidoz olamaz. Kanı 7,35 pH'ın altına düşmeye zorlanamaz. Bu çok açık ve net. Çünkü bentonit serbest radikallerdir bu vücuttan üretilen serbest radikallerdir bu şeyi artıran, asidozu artıran. Asit karakterlidir çünkü hepsi. Bentonit bu asit karakterli radikalleri bağlama konusunda mükemmel bir organdır, mükemmel bir aracıdır. Aynı zamanda kararsız oksijenler vardır. Yani artı yüklenen oksijenler. Bunların da mekanizması biraz uzun da çok anlatamıyorum. Bu artı yüklenen oksijenler deli dana gibi vücudu tahripkar askerleridir.
Eğer onları yok etmezseniz vücudunuzda her türlü hastalığa açık hale gelir. Bentonit bu serbest radikal oksijenlerin kaybettiği elektronu geri vererek onları kararlı hale getirir ve tekrar oksijen yapar. O yüzden bentonit içen insanlarda kandaki oksijen miktarı hemen artmaya başlar. Bunu satürasyonlarla yani yaparak ya da işte oksimetrelerle ölçerek çok rahatlıkla görebiliyoruz. İşte satürasyonu yükselmiş birisine bentonit verdiğiniz zaman oksijen miktarının arttığı çok açık görülüyor. Dolayısıyla enfeksiyonla mücadelede birinci yol bu. Ama biz bir de kurkumini kattık ya araya, burada çok muhteşem sonuçlar elde ediyoruz. Çünkü kurkuminin enfeksiyon bağlama kabiliyeti, yok etme kabiliyeti de çok yüksek. Bağırsaktan emildiği takdirde. Bentonit kurkuminle beraber birleştiğinde müthiş bir enerji yaratıyor. Hashimoto gibi, işte ülseratif kolit gibi, romatoid artrit gibi, Crohn gibi enfeksiyonel hastalıkların böyle kullanmaya başladıktan bir ay, 1,5 ay sonra azalmaya, yok olmaya, artık insanı rahatsız etmemeye, ağrıların azalmasını, işte parmaktaki bükülmelerin azalmasını, insanların ayağa kalkması, normal yaşamına dönmesi gibi olayları çok görüyoruz. İkisi beraber hakikaten romatizmal hastalıklarda ya da enfeksiyonel hastalıklarda mükemmel bir uyum sağlıyor. Bir de antibiyotiğin sizin vücudunuza verdiği bir sürü zarar var biliyorsunuz. Antibiyotik zararlı bakterileri öldürürken onun belki 5 katı, 6 katı faydalı bakteri öldürüyor. Bundan dolayı uzun süre antibiyotik kullanan insanlarda neredeyse bağırsak florası tamir edilmez yaralar alıyor. Bentonitin böyle bir derdi yok, kurkuminin böyle bir derdi yok. Sadece çok akut iltihaplanma durumlarında hani bir hafta gibi kısa sürede etki etmez. Biraz süreye ihtiyacı var. Onun için kronik diye kabul edilen enflamasyon durumlarda bentonit ve kurkumin çok etkili. Ama işte dişiniz apse yaptı, çok şişti, hızlı bir antibiyotik veya ameliyat olduğunuz yara bakteri, mikrop kapıyor, işte antibiyotik kullanmanız lazım. Böyle durumlarda antibiyotik kullanmaya bir müsaade olur. Ama kronik uzayan dönemlerde asla ve asla antibiyotik kullanmamak lazım. Çünkü dirençli bakteri oluşturuyor. Dirençli bakteri de vücudun en büyük tehlikesi. Bentonit ve kurkumini şöyle bir ay, 1,5 ay müsaade ettiğiniz takdirde yenemeyeceği enfeksiyon yok.